Hastur! Haydi! Ya Allah!
Evet, açılışımız gerçekleşiyor. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Tarihi kahramanlıklarla dolu şanlı tarihimizin Kurtuluş Savaş Destanı'nı gelecek nesillere aktarmak için milli bir gayenin ürünü olarak yapmış olduğumuz 100. Yıl 5 Ocak Anıtı açılışı törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Böyle bir anıtın açılması, gelecek kuşaklara böyle bir anıtın hediye bırakılması bizim için hakikaten çok değerli ve 100. yıl etkinlikleri kapsamında da çok anlamlı.
Son derece güzel bir çalışma. Dediğim gibi bu vatan için canını verenleri hatırlatma, yeni gelen nesilleri açısından bu çok önemli bir çalışma. Tebrik ediyorum Sayın Başkanı ve Sarıçam Belediyesi.
Değerli yol arkadaşım Bilal Uludağ Bey gerçekten böyle özellikle kurtuluşumuzun 100. yıl dönümüne yakışır. Gerçekten Adana'nın kurtuluşunda çok büyük kahramanlıklar göstermiş değerli büyüklerimizi burada figür etmiş olması, buraya Sarıçam'a böyle bir anıt kazandırmış olması hepimizin göğsünü kabarttı, gururlandırdı.
Öncelikle Sarıçam Belediye Başkanımız Bilal Bey'e teşekkür ediyorum. Böyle gazilerimizi, şehitlerimizi böyle bir anıt yaptığı için bizim için onur verici bir durum. Özellikle teşkilatımızdan çalışkan bir belediye başkanımızın böyle hizmetler yapması bize de güzel örnekler oluyor.
Toroslardaki Yörükler, Hinterland'da, Sarıçam'da aynıdır ve bizim için gurur ve övünç kaynağıdır. Bu 5 Ocak'taki bu güzel anıtın da yapılmasından dolayı Sarıçam Belediye Başkanımız Bilal Uludağ Bey'e de burada ve tüm Sarıçam Belediye personellerine çok teşekkür ediyorum.